Bugün çok mutluyum Satılmış abi. Beni Luna Park'a getirdiğin için. Luna Park onun adı Kakılmış. Ayrıca Sıdıka ile buluşacaktım. Ben seni peşime taktı annemle babam. Ben ne yapayım? Satılmış, ben bu çocuktan biraz korkuyorum.
Hmm.
Korkma Sıdıka, ben seni korurum bu ata ağızlıdan.
Ee hadi biz Luna Park'ta neye bineceğiz?
Eşeğe. Neye binebiliriz Beyto? Ne bileyim, çarpışan araba falan. Hayır, ben gondola binmek istiyorum. Ya da kamikaze'ye, böyle uçuruyor ya. Huu! Ne gondolu ya? Evet, gondola binelim Satılmış. Ben de çok istiyorum. Gondol mu? Ee, şey... Hayri ile binin. Satılmış abi, yoksa sen korkuyor musun gondola binmekten?
Bence de korkuyor gibi duruyorsun satılan çocuk.
Ne korkması ya? Biz dört tane bilet alabilir miyiz gondola abi?
Bilmem, alabilir misin?
Allah'ım, tüm deliler beni buluyor ya. Alacağız işte abi.
En öne oturmak ister misin?
En öne sen babanı... Olur fark etmez. Ya Satılmış, çok cesursun. Çok cesurumdur evet. <laughs> hmm, çok cesurdur Satılmış abim. <laughs> İnşallah gondoldayken altına sıçmaz. Bir de suratımıza yapışır falan. Kakılmış sus. Sıdıka, acaba böyle atlı karıncaya falan mı binsek? Ne atlı karıncası ya?
Oğlum bana niye biniyorsunuz?